Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Build a Boat oynuyoruz. Bugün sizlerle ben neden bunu araba diye. Evet arkadaşlar, metreyi sonunda satın aldım. Bunun yapılışını öğreteceğim. Altın harpını da aldım. Ama bundan önce arkadaşlar neydi, oyundan çıkıp tekrar gireceğim ben. Çünkü oradaki işle uğraşmak istemiyorum. Evet, şöyle. Bakın. Ama ilk önce size her yok etme şeyini göstereceğim. Hani herkes böyle denizi falan yok ediyor ya. Onun yapılışını ben de biliyorum. Artık Altın Harpun'un da var. Şöyle. Bakın. O yüzden size adım adım göstereceğim. Ben pasta olmadığı için tutkal blok kullanacağım. Siz pastalı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben tutkal blok kullanıyorum. Şöyle tutkal bloğuyla da olur diye düşünüyorum ben. Sadece zaten altınıza bir blok koydursanız tutkal bloğuyla işiniz bitti. Geri kalan alttaki çubukları ise siz de düşmüyorsunuz. Ama benim kolum koptu. Sonra içinize bir tane blok koyuyorsunuz. Ben direkt buz bloğu koyayım ya da plastik koyayım. Çünkü jette kalıp uçabileyim belki. Kafama da bir tane iton harpın. <laughs> Altın harpın yani. Bunun Türkçesi neymiş? Altın kaşık. <laughs> Biliyordum zaten. Ben neydi? Silahla vurmak. Eğer silahla birkaç kere vuramazsam büyü asasını da deneyeceğim. Şöyle alalım. Silahımızı çekelim. Titriyor bir de ya. Tutkal bloğu kullandığım için benimki titriyor. Aha oldu. Aha vallahi da oldu. Vallahi da oldu. Ay az kalsın ankoru kapatmak yerine hepsini seç diyorum ya. Ay hepsini temizle diyordum. Şöyle çapalıyı kapatayım. Böyle.
Elim orada doğuyor. Hata galiba. Neyse. İlk önce buradaki harpunu, Türkçesi kaşık. Buradaki yine de harpun diyelim. Şeyi lan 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 ne oldu lan? He, ilk aldığım için. Oy. Metreyle buna tıklıyorum. Sonra bir anda buna tıklıyorum. Lan niye olmadı? Anneciğim niye olmadı? Anneciğim öleceğim. Uy. Niye olmadı? Neyse arkadaşlar, yine de eğer altınıza pasta koyarsanız büyük ihtimal daha iyi sonuç alırsınız. Lan niye bana boğuluyor abi, öleceğim. O zaman ben de şöyle bir şey yapacağım. Tutkal bunu seç. Bunu seç. Ay. Bunu da şöyle seç. Ben şöyle seçeceğim. A. Dur. Sonra da şöyle seçebilirim. Tamam. Çapalısını kapatıyorum. Arkadaşlar inşallah olur diyorum. Buna tıklayıp buna tıklıyorum. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Şimdi bunu seçip çapal ankoru kapatırsam, siz de ankor yazar. Oyunu Türkçe'ye almadıysanız. Ve sonra da bunu seçip çapalıyı açarsam ne olur? Buraya ışınlanıyorum. Anne çok kötü yapamadım lan. Niye olmadı? Neyse. Bugün bir de para... Lan öldüm. Olamaz. Gugu gugu. Neyse arkadaşlar. Şimdi o şeydeki gösterdiğim şey yapacağız. Şimdi ben farklı yaptım. İsterseniz iki teker kullanın. Ben böyle yaptım. Bazı yerlerde <laughs> doğabilirsiniz. Onu da çok az yürüyerek. Ama genellikle doğuyorsunuz. İlk önce yanlışlıkla oyunu başlatırsanız başlatırım diye ben böyle koyuyorum. Siz isterseniz koymanıza gerek yok. Ben şimdi ama şu an metreyle direkt koyacağım.
Bir de boyutunu da ayarlamayacağım. Siz doğma noktasına kadar ayarlayın. Ben şöyle şunu da ölçek 2 yapayım. Lan neyse şuradan çek diyeyim de arkadaşlar. Şunu şöyle nasıl? Nasıl? Lan nasıl oldu lan bu? Oha! Ne oldu az önce? Metrem mi bug'a girdi benim? Benim şu an metrem mi bug'a girdi? Metrem mi bug'a girdi? Metrem bug'a girdiyse sorun. Yani metrenizin bug'a girmemesi lazım. Galiba benimki şu an bug'a girdi. Abi niye olmuyor? Niye bunu tıklayınca tek çekin? Heh. Galiba büyük ihtimal onun altındaki bloğu şey koydum diye. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kadar uzunluk yeter. Ama arkadaşlar artık 4 tane portal veriyor gizli yer. O yüzden ne olur yapmayın. Yani tekli yaparsanız o yüzden birkaç yerde doğarsınız, ışınlanırsınız. Onun dışında bir yere ışınlanmazsınız arkadaşlar. O yüzden yapmayın öyle. Şöyle yere bir blok koyun. Bloğun türü fark etmez ama. Ben mesela şuradan şuraya arkadaşlar jet olanlar jetle yapsın. Ben şu an jet almaya çalışıyorum.
Herkese merhaba. Ben Taha'yım. Arkadaşı zaten. Her şey için çok iyi.
Yani arkadaşlar, demek oluyor ki bunu çok sevdiniz. O yüzden like atarsanız çok sevinirim. O yüzden like atın. Yorumları açmayı da unutmayın.
Arkadaşlar, bu ne diyor ben de anlamadım. Yorumları açmayı biliyorum ama yorumları açmayacağım.
Arkadaşlar, gerçekten Tarhan'ın atmak istemiyor.
Evet arkadaşlar. Anne, ay gelmesin diye. Niye biz bunu? Arkadaşlar, ben şu taktikle götüreceğim. Jetiniz yoksa da şu taktikle götürebilirsiniz. Şöyle. Lan. Dur. Şunu boyamayı unutmuşum. Arkadaşlar, şu taktikle de götürebilirsiniz yani. Sorun değil hangi taktik oldu. Yeter ki yani havada gidin. Yerde giderseniz bak çalışmaz. Havada gitmeniz lazım. Benim şu an yaptığım da çok iyi dönmüyor aslında. Yani portalları taşıdığı için çok iyi dönmüyor. Çünkü bu normalde bir para kasma taktiği. Uçma taktiği değil yani. Yukarıdan gitmek için. Sonra ben arkadaşlar hepsini seçip kapatın. Çünkü ileride şu da işimize yarayacak. Aa, şuradaki koltuğu unutmuşum. Neyse. Şöyle.
Efendim.
Şöyle götürebilirsem arkadaşlar, bunu götürmek gerçekten zor. Öyle bakışta kolay değil yani. Çünkü sonuçta şurada bir portalı taşıyorsunuz. Bir zahmet kolay da beklemeyin.
Çünkü sonuçta bir Robux eşya. Bedava alıyorsun. En azından bu da iyi. İkinci haritada. Ay, ikinci harita dedim ya. Şey haritadan alıyorsunuz. Neydi? Kristal haritası. Arkadaşlar bunu böyle bakın. Sakın tam da bunların başladığı yere koymayın. Yoksa hiç para kasamaz. Yani 10 TL 10 TL kasarsınız. Bu da kötü olur. O yüzden benim koyduğum gibi koyun. Yani buna değse de bir şey olmaz diye düşünüyorum. Heh, şimdi değmiyor zaten. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tanesini alıp hemen çapalısını kapatın. Sonra arkadaşlar haritanıza geri ışınlanmak istiyorsanız sadece bir portaldan geçin. Bitti. Şimdi şu yukarıya da bir tane koltuk koyun. Bu hiçbir şeye sahip olmayacak. Sonra buna tıklayıp tekerlek torkusunu 2 ya da 3 yapın. Ben 2'de kullanıyorum. Olmazsa 3'ü de yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bitmiş olması lazım. Şöyle Lan niye olmadı? Niye olmadı şu an? Şu an niye olmadı? Bu neye eksik? Bir uy. Ne yaptım lan? Neyse. Şuradan arkadaşlar çarpışmayı da kapatalım. Ne oldu be? Niye dönmüyor bu? Abi tekerlek döner misin? Tekerleği yeniden seçelim. Çünkü bu tekerlekte bir sıkıntı var. Ya bu ne? Ne oluyor lan?
Lan tekerlek torkuyu sonlasam da olmuyor. Abi hepsini seçip çapalıyı kapatıp açsam da oradakiler bunun yüzünden. Bu anneciğim. Sonra böyle bir şey oluyor. Ne alaka diyebiliriz. Şöyle fırın arabamdan yazayım. Oradakiler de düştü mü? Evet. Ama böyle yapıp oradakileri düşürmemeyi başarırsanız yani oluyor arkadaşlar. Bu da bu kadardı. Ama arkadaşlar benim şurada yaptığım arkadaşlar hepsinden daha iyiydi. Şöyle bu çalışıyor yani. Bu çalışıyor. Ne yaparsanız yapın. Ama kötü yapmamanız lazım yani. Ay yanlışlıkla ankoru kapattım. Neyse. İnşallah çalışır. Bunu da bunların ankorunu bildirmece bildirmece. Bu. Arkadaşlar bağlantısını kesmeye gerek yok. Zaten sonradan bunun şeyini sileceğiniz için hiçbir şeye gerek yok. Şöyle tekrar hepsini seçip çapalıyı kapatıyor, açıyoruz ve bitmiştir. Buradaki dönme olayı bitmişti. Yani. Şöyle. Tamam. Böyle dursun şimdi gideyim. Adam da burada robot yapıyormuş. Lan. Lan adam girişi kapatmış. Nasıl gireceğim? Abi nasıl gireceğim? Lan adam da. Öf. Yani arkadaşlar maalesef böyle dönmesi ve bekleyeceğiz. Tamam oldu. Git. Hadi. Giderken de şöyle.
Arkadaşlar ya, çok yüksekteyiz şu an. Bir de benim gerçekten jet için para kasmam lazım. Jet için para kasmam lazım. Lan dön! Abi dönmüyor bunlar. Arkadaşlar portalı döndürmek ölmek gibi bir şey. Arkadaşlar şöyle gidelim. Heh, tamam. Şimdi bir portalın ankorunu kapatıyoruz. Tamam. Oldu o zaman. Bir portal. Burada çünkü oradaki kelebeği yapmadım ben. Oradaki kelebeği zaten şuradaki şey de seçip bu tekerlek 2 yapıp 50 yaptıysa bitti. Şöyle 30 ay. Bir de çarpışmayı kapatmamız lazım. Onun dışında bitti. Şöyle rahatça döner. Ve tekerlek torkusunu arttıralım. Durun arkadaşlar, tekerlek torkusunu da arttıralım. Evet, çok yavaş gidiyor. Lan niye gitmiyor? Bak. Bu ayarlandı da. Yani daha önce bu ayarlan. Yani böyle geçseniz de bu portal sizi böyle ışınıyor ama arkadaşlar çok arkaya koymuşum. Çok arkaya koyduğum için. Neyse. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.